Konut ve yol çalışması için dinamitle patlatma yaptılar. Havaya saçılan kaya parçaları vatandaşın evini yıktı.
Yeşilyurt ilçesi İkizce bölgesinde konut ve yol açma çalışmalarında kullanılan dinamit eve zarar verdi. Dinamitle patlatma esnasında fırlayan taşlar evin çatısını delerek içeriye düştü. Olayda şans eseri kimse yara almazken ev kullanılamaz hale geldi.
Plansız, düzensiz ve denetimsizliğin adresi bu defa Yeşilyurt ilçesi İkizce Mahallesi. Bölgede yapılan konut ve yol çalışmaları nedeniyle firma tarafından planlı olarak dinamitle patlatma işlemi yapıldı. Patlatma esnasında etrafa saçılan kaya parçaları bölgede bulunan 6 kişilik Boztepe ailesinin yaşadığı eve zarar verdi.
Burada etrafımızda gerçekleşen TOKİ çalışmaları sebebiyle bir patlatma kararı alındı. Patlatmayla yol açma kararı alındı. Biz bu kararı itiraz ederek patlatmanın bölgeye zarar vereceğini, ikametimize zarar vereceğini bildirdik defalarca resmi kurumlara. Ancak buna rağmen bu patlatma gerçekleşti. Görüyorsunuz işte patlatma sonucunda havaya fırlayan kayalar evimizin içine girip kullanılamaz bir hale getirdi.
Yetkililerin konuyla ilgilendiğini dile getiren Baran Boztepe, dikkatsiz ve tedbirsizliğe tepki gösterdi, denetimlerin arttırılmasını talep etti.
İdari amirlerimiz, yetkililer ilgileniyorlar ancak bu yaşadığımızı tekrar başkasında yaşamasını istemiyoruz doğrusu.
Dün mü gerçekleşti olay?
Dün saat 16 sularında.
Peki görüştünüz mü firma yetkilileriyle?
Hepsiyle görüştük. Firma yetkilisiyle yaşadığımız diyalog sıkıntısı da çok kötüydü. Olay esnasından sonra kolluk kuvvetlerini aradım. Firma yetkilisi de geldi. Elini arkasına bağlayıp içeri girip ne var yıkar bir daha yaparız tarzında bir yaklaşımda bulunması işte kamuoyunu bilgilendirmemde asıl sebep bu oldu. Siz bir daha yıkıp yapabilirsiniz, olabilir ama burayı biz elimizle, tırnaklarımızla yaptık. Çocuklarımız var burada, biz yaşıyoruz burada. Çıkış yolumuzu da kepçelerle kapattı müteahhit. Bu yaşadığımız sıkıntından dolayı müteahhit firma da pişmanlığını bildiriyor ama durum ortada. Jandarma anons yapmıştı patlama öncesinde güvenli alana geçin diye. Takdir edersiniz herkesin güvenli alanı evidir. Biz güvenemedik patlamanın riskinden dolayı. Yaklaşık olarak bir 15 metre kadar ileriye gittik. Orada da üzerimize kaya parçaları geldi zaten. Burada bizim canımıza da zarar gelebilirdi ve bunun dönüşü yok. Burada malın dönüşü olur. Hepsi paranın ucundaki işlerdir ve kamu kurumları, AFAD, çevre şehircilik hepsi şu anda seferber olmuş durumda. Tek talebim şu, maddi bir talepten ziyade lütfen bu konulara daha bilinçli yaklaşılsın. Mühendislik hesapları daha doğru yapılsın. Patlatmayla yol açmak, patlatmayla apartman zemini açmak zaten tehlikelidir. Talebimiz daha bilinçli kişilerin, daha işin ehli kişilerin çalışmalarını yapması ve denetimlerin arttırılması.